Kanalıma hoş geldiniz. Bakın patateslerimi böcek yedi. Ben de kardeşimden ilaç aldım. Şöyle bir kaşık şundan işte. Küçük kaşık bu yani. Tatlı kaşığı. Ondan bir kaşık böyle bu kadar suya koydum. beş kilo suya koydum. Böyle işte. Arkadaşlar bu ilaçlamayı yaparken maske, eldiven. Ben de maske taktım. Böyle işte. Arkadaşlar kendi imkanımla böyle ilaçlama pompası var aslında. Benim olmadığı için bu benim kuaförken yaptığım şey. Saç ıslatıyordum bundan. Dedim ki bu, bu benim işime yarar dedim. Bundan yapıyorum işte. Kapatalım. Arkadaşlar yüze göze ağız burun kesin temas etmeyecek. Öyle işte. Bende ne var bilmiyorum ama zehirler herhalde. Ben de ilk defa yapıyorum. Kardeşim ziraatçı Adil Aydın Akçaabat'ta. Bakın aha böcek bu. Bakın bakın. Bak görüyor musunuz? Yiyor, umurunda değil. İnşallah zehirlenir bak. <laughs> Bak bak yiyor, görüyor musun? Görebiliyorsunuz mu? Dur bakayım. Bak. Bakın ha, bak bak. Gördünüz mü? İşte yiyor işte bak. Pislik, biraz sonra da geberirsin. Böyle bakın burada da var bakın. Bakın buradaki de yiyor. Hı. Pislikler. Bak hep yediler yapraklarını, görüyor musunuz? Bak şurada da bir tane var. Bu da yiyor bak. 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 Görüyor musunuz? Yiyor.
Ya bakalım biraz sonra ne olacak halan. Pislik. Ölmüş. Tamam. İlaçlamıştım ya onu. İyi oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen etki etti. Bakalım şimdi hiç ilaçlamadığım yere gidelim. Mesela şunu hiç ilaçlamadım. Şurada bir tane var. Bakın. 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 Burada yiyor. Gördünüz mü? Bakın. Bakın hep yedi çürüttü bunlar. Görüyor musunuz? Bak ne kadar zarar verdi. Bu, ben bunu fark edeli bir hafta oldu. Kardeşime dedim ki böyle böyle bir patatesimi böcek dadandı. Ben sana ilacını getiririm dedi. Getirdi işte bana, tarif etti, ben de o şekilde ilaçlıyorum. Kesinlikle arkadaşlar, tekrar söylüyorum, ele yüze kesinlikle temas etmeyecek. Ya şuradaki şeyimi de bu kedilerden de aman Allah. Bakın karpuzum. Şu an bunlara geçmemiş, sadece patates. Bu herhalde patatese zarar veriyor. Ben de patatesleri ilaçlıyorum. Sonra onlarda da görürsem. Bak küçük küçük görüyor musun? Bak küçücük bile var. İşte çok küçük. He. Pislikler sizi. Şuraya baksana. Şimdi tamamen yok etmiş. Geldim ki bayağı var onlarda. Sataşmışlar onlara. Sarılmış yiyorlar. Silkedim. Çiğnadım onlara ama dedim böyle olmayacak. Şimdi ilaçlıyorum işte. Bakın fasulyem de çiçeklemiş. Görüyor musun? He. Pislik seni.
Hemen etkisini gösteriyor. Ha, görüyor musunuz? Çok iyi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu arada reklamını da yapıyorum. İlacın gördünüz mü? Bak şuradaki can çekiyor. Aynı uğur böceğine benziyor ama arkadaşlar uğur böceği değil. Bu zararlı böcek. Birkaç tane alabilirim elime. Bak gördüğünüz gibi böyle bir böcek. Çok vardı, bayağı vardı. Bunları silkeledim, çiğnedim hep. Bakın. İşte şurada. Evet.